Selam böceğim.
Hoş geldin Simge.
Hoş bulduk böceğim. Seninle çok önemli bir şey konuşmaya geldim.
Ya
O vakti ben sizi yalnız bırakıp gedim.
İyi olur Cazişko, iyi olur.
hayatım tamam, sen konuşacağını konuş ama ilk önce benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Söyle bakalım.
Ya Simge, bu evlilik işi yani bu çok ciddi bir kurum, çok ciddi bir iş bu ya.
Böceğim, ben de bunu konuşmaya gelmiştim.
Nasıl ya?
Biraz önce Tutiş'le buluştuk. Ve şunu öğrendik ki Bağırcan'la Ilıksu yarın boşanıyormuş. Yani evlilik aşkı öldürüyormuş. Hem de böyle apar topar olunca hepten öldürüyormuş evlilik. Yani diyorum ki sen de kabul edersen yani bizim apar topar evlenmemize gerek yok. Ha? Yani romantizm kaçmasın. Yani evlilik aşkı öldürüyorsa olmasın böyle şeyler.
Olmasın tabii ya.
Ağaca kanat giripti.
Alaca kanat yani sinek girmiş.
Böceğim, yani senin de benimle aynı fikirde olmana çok sevindim. Yani yazık. Bu Cazişko bir düğün görecekti. Kaliteli klas bir düğün görecekti ama ne yapalım artık yani olmadı. Neyse hadi bakalım. Ben müsaade isteyeyim böceğim, tamam mı? Ah bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim yani.
Ne?
Evlilik vaadiyle bile olsa beni öyle halk otobüslerine bindirmek, abidik, gubidik barlara götürmek yok. Yok, tamam mı?
Tamam söz. <laughs>
Hadi bakalım öptüm böceğim. Cazişko bye.
Ne dersin Hanım?
Nedir Simge Hanım? Sanki oradan bizi dinlemedim. Bak bak bak.
Eşittim.
Eşittin. Ne diyorsun o zaman bu son duruma?
Valla şele deyrem.
Ne?
Sıradaki parçamız Simge Hanım için gelsin. Evlenmirem, evlenmirem, el çekin benden. Subaylığı, bekarlığı alma elimden.
Öyle. Kapı. Ya <laughs> kapı durmuyor ya. Kapıyı ben açayım o zaman. Sen bekle beni. <laughs> Ses de güzel ha.
Hay bin bitmeyen şarkı. Ay, çok özür dilerim, affedersiniz, ben benzetiyorum. Sizin Gündüz diye bir arkadaşınız var mı?
Anlayamadım. Estağfurullah.
Ha, benden estağfurullah. Kime bakmıştınız?
Kemal Kükreyen beyefendiyle mi? Müşerref oluyorum.
Aa, evet efendim, ben Müşerref, ben Kemal. Buyurun.
Buyuracak efendim, makbule geçer. Buyuracak. Üstad.
Aa, Makbule Hanım elemeyin.
Seni şerefsiz seni. Ha? Seni şerefsiz seni. Sen bu gül gibi karıyı aldatmaya utanmıyor musun?
Ne yapıyorsun kadın, manyak mısın? Kemanın yayıyla bana. Kemençeci dayı, ne yaptın yayı?
Çık şerefsiz. Çık oğlum. Çık. Çık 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 çık. Tepelere çık.
Ah!
Şu şerefsizin suratına bir de sen tükür şerefim.
Ah!
Tükür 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 oğlum tükür.
Tükürme, tükürme.
Tükür tükür oğlum tükür tükür tükür.
Tükürme kız, tükürme.
Aa, tükür tükür. Hatta vur vur vur. Vur vur.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem. Benim